Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Benim kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Nikita. Ben Türkiye'de yabancı öğrenciyim. Nasıl Türkiye'de yaşıyorum? Burada ne yapıyorum? Burada ne seviyorum, ne sevmiyorum? Ben benim kanalımda size bahsediyorum. Yeni video kaçırmamak için lütfen beni takip edin. Arkadaşlar, ben Rusya'da aşı olmadım. Türkiye'ye geleceğimi biliyordum. Burada aşı olmak istiyorum. Ve bugün biz birlikte aşı olalım. Yabancılar Türkiye'de aşı olup olmayacağını ben araştırdım. Ve bütün yabancılar kimlik aldıktan sonra burada aşı yaptırabilirler. Nasıl bunu yapabiliriz? Birinci, E-Devlet'te kayıt olmamız lazım. Sonra Merkez Hekimi randevu sisteminde kayıt olmamız lazım. Ben orada kayıt oldum ve bana hemen aşı randevusu çıktı. Ben arkadaşlar bugün saat dörtte randevu aldım. Ben BioNTech aşısı yaptırmak istiyorum. Aslında ben birazdan sonra yaptırmayı düşünüyorum ama son haber çıktıktan sonra altı Eylül'den üniversitede öğrenciler ve sinema, tiyatroya ve başka yere gitmek için test yaptırmamız gerekecek. O yüzden ben hemen acil karar verdim. Hadi arkadaşlar, yavaş yavaş gidelim. Ben hastaneye yürüyerek gitmeye karar verdim ve ben buraya gelmek üzere geldim. Aşı yaptığı yer bulmaya çalışıyorum. Ben aşı Ankara Üniversite, Ankara Üniversitesi Hastanesi'nde yaptıracağım. Ama nerede yaptıracağım bilmiyorum. Çünkü burada hiçbir şey aşı hakkında yazmıyor. Pardon, ben bir şey sorabilir miyim? Aşı nerede yapıyorlar? Şimdi bana bir insan yol gösteriyor ve ben aşı yaptığı yere gelmek üzereyim. Biz e, büro mu gidiyoruz? Beni buraya götürüyorlar. Şimdi tekrar soracağım. Arkadaşlar ben çok korktum. Arkadaşlar ben çok korktum. Çünkü ben nerede aşı yapıyorlar diye sordum. Ama beni morga götürdü. Orada <laughs> ne yapacağımı ben anlamadım. Çünkü ben aşı olmamak için yaptırıyorum. Ama beni morga götürüyorlar. Ama sonra bana asansör gösterdi ve ben oraya bindim. Biraz değişik bir insan beni götürdü. O kadın mı erkek mi ben anlamadım. O susmadan bir şey anlatıyordu. Sen şimdi BioNTech yaptır, sonra Sinovac yaptır, sonra tekrar BioNTech yaptır. O nasıl hastanede çalışıyor, ne yapıyor?
Ben çok korktum arkadaşlar ve o bu bana morgda anlatıyordu. Şimdi arkadaşlar, burada benim arkamda aşı yaptırabilirim. Şimdi gideceğim oraya. Aşı olduktan sonra size haber vereceğim. Evet arkadaşlar, ben aşı oldum. beş dakika geçti. Şimdi benim on beş yirmi dakika beklemem lazım. Her şey iyi olursa ben gidebilirim. Nasıl şimdi kendimi hissediyorum? Şimdi hiçbir şey hissetmiyorum. Yani hiçbir rahatsızlık yok. Sadece aşı bana yaptı. Bu kadar. Şimdi birazcık bekleyelim. Bakalım ne olur. Aşı yaptıktan sonra telefona hemen aşı yaptığım mesaj geldi. İçeride ben bir form doldurdum. Sonra beni birazcık bekletip bir iki dakika. Sonra beni çağırdı ve ben aşı yaptırdım. Evet arkadaşlar, yirmi dakika geçti. Ben kendimi çok iyi hissediyorum. Bomba gibiyim. Kolonum aramıyor. Hiçbir rahatsızlık yok. Şimdi kalkıp gidiyorum. Günaydın arkadaşlar. Saat on buçuk. Ben kahvaltı ettim. Şimdi dışarıya çıktım çünkü biraz işim var. Kendimi çok iyi hissediyorum. Bomba gibiyim. Hiçbir rahatsızlık yok. Sadece biraz kolonum ağrıyor. Bu kadar. Ama gece uyarken çok kötü rüyalar gördüm. Bu aşıdan sonra mı? Bu aşıdan, aşıdan dolayı mı? Bilmiyorum. Ama gerçekten çok kötü rüyalar gördüm. Belki çünkü benim beynim dinlemiyordu ve ben aşı hakkında çok düşünüyordum. Belki bunun yüzünden. Sizce nasıl? Yorumlarda bekliyorum. Siz aşı olduktan sonra kötü rüya gördünüz mü, görmediniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Arkadaşlar, aşı olduktan sonra yirmi dört saat geçti. Bugün biraz yorgun kendimi hissediyorum. Belki aşı olduğundan dolayı, belki çünkü bugün çok çalıştım. Bilmiyorum ama ben sürekli böyle çalışıyorum ama bugün daha fazla yoruldum. Bence bu aşı etkisi. Ama ateş, rahatsızlık, hiçbir şey yok. Sadece birazcık kolum ağrıyor. İkinci gün aşıdan sonra kendimi çok iyi hissediyorum. Kolum ağrısı geçti ve şimdi her şey iyi. Bu nedenle arkadaşlar, ben size de tavsiye ediyorum. Aşı olunun. Çünkü bence sonra herkes aşı olacak. Beni video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni video kaçırmamak için lütfen beni takip edin. Ayrıca Instagram'da da takip etmeyi tavsiye ediyorum. Çünkü ben bütün şeyler video çekemiyorum ve Instagram'da hikaye olarak çok şey paylaşıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.